Yani bu işte benim denetim odaklı korku kültüründe bir kültür robotu musun yoksa sen gelişmiş, kendi tanıklığını keşfetmiş, kendi gözüne hesap veren değerlerini keşfetmiş bir insan mısın ana geliyor. Evlendirildin mi, evlendin mi sine geliyor. Yaşamının tanıklığını keşfettin mi yoksa başkasının gözüne hesap veriyor olarak mı yaşıyorsun durumu oluyor. İçindeki bizi keşfettin mi ve o bizin içerisinde eşin yer alıyor mu meselesi oluyor. Bunların hiçbirisiyle aşina değildim ben. Üniversite profesörüydüm ama malumat sahibi fakat farkında olmayan birisiydim. O bakımdan öğrenimim vardı ama eğitilmiş bir insan değildim. Bu çok önemli. Bu öğrenim ve eğitim arasındaki fark var. İnsan nasıl gelişir? <clears throat> Bir kere insan bir birey olarak kendisini önemsemeye başladığı zaman gelişim adımını atar. Ben varım demesi lazım. Gelişmesi için bence duygularını, heyecanlarını fark edip onlarla sohbet içinde olması lazım. Neden öfkelendim? Niçin öfkeliyim? Neden mutsuzum? Şimdi neden mutluyum? Bunları sormaya başladığın zaman geçmişini, değerlerini, kendini tanımaya başlıyorsun. Ve ben şu yaşta şunu görüyorum. Bizi yaratan Allah diyelim veyahut da inanmıyorsan doğa diyelim. Öyle programlamış ki doğuştan bizi mutlu edecek olan şeyler belli. Mesela <laughs> enteresandır. Ee, çocuk doğuştan sevginin bir değer olduğunu ve onu yaşadığı zaman mutlu olduğunu hissediyor. Böyle öfkelenip bakarsan, bağırırsan ağlıyor, kaçmak istiyor. Ama ah canım nasılsın, o ses tonunda falan böyle konuştuğun zaman böyle gülerek bakıyor, gözlerinin içi gülüyor. Nerede öğrendi? Doğuştan biliyor. İçimiz programlanmış vaziyette. Tehlikeli şeyleri hemen hissediyoruz ve uzak durmak istiyoruz. Korkuyoruz, kaygılanıyoruz. Ne kadar önemli. Korkular, korkularımızın ve kaygılarımızın farkına vararak tehlikelerden korunmak. Sınırlarımız ihlal edildiği zaman, yok sayıldığımız zaman öfkeleniyoruz.
Ne kadar önemli. Önümüz kesilip beklentilerimize ulaşma yollarımız kesildiği zaman hüzün duyuyoruz, melankoliye gidiyor, kederleniyoruz. Bunun farkına varmak ne kadar önemli. Onun için kişinin kendi duygularının farkına var. Onun için ben üniversite öğrencilerle konuşurken diyorum ki her gün on beş yirmi dakika kendinize ayırın. Bugün ben hangi temel duygular içerisinde yoğruldum? Neydi baskın duygularım? Not alın, üzerinde düşünün diyorum. Bundan daha önemli bir öğretmen olamaz hayatınızda diyorum. Ve bedavadan. Her gün geliyor ve sana özgü. Peki bunu niye yapmıyor? Çünkü korku kültürü içerisinde sen önemli değilsin, sen ancak otoritenin gözünde önemlisin, kendi gözünde önemli değilsin mesajı verildiğinden dolayı kendini önemsemeyen insanlarla dolu benim ülkem. Kendini önemsemeyen insan kendi duygularını da önemsemez. Etrafa baktığı zaman ne görüyoruz? Her yerde, her zaman, her şeyden şikayet eden insan yığınları görüyoruz. Benim şikayetim seninkinden daha iyi. Bak otur, ben kırk sekiz tane şeyden şikayet ederim. Sen elli mi? Ben o zaman yetmiş ikiye çıkarırım. Yarışmamız bu. Utanılacak bir durum farkında bile değiliz. Mez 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 mez. O mu? Ha. Mutlaka şikayet edecek bir şey bulurum ben. Mutlaka bulurum. Sen kaç tane buluyorsun? on sekiz mi? Ben yirmi sekiz tane bulurum. Bunun yarışmasını yapıyoruz. Böylelikle soru çözen insan değil, mızmız insan gözde oluyor. Ve bunun örneklerini sürekli görüyorsunuz. Aile içerisinde de, şurada da, burada da. Şimdi denetim odaklı korku kültürünün içerisinde yer aldığını anlamadan, yani bunun farkında olmadan bireyin bir çözüm getireceği meselesi o zaman şey oluyor, yani ben senin hastalığını çözerim, hiç senin vücudundaki sistemi hesaba almam. Ee, sadece e, vücudunu hesaba almadan efendim ben tırnağındaki bilmem neye dikkat ediyormuşum gibi bir tavır içinde oluyor. Saçma sapan bir şey yani. O organın sisteminin bir parçası o hastalık. Ondan dolayı bakıyorsun adam yemesini değiştiriyor. Yemesini değiştirirken beraber alerjisi gidiyor, gözü daha iyi görmeye başlıyor, kalp atışı değişiyor. O hepsi değişmeye başlıyor. Neden? Temeldeki sistemi farkına vararak beslemeye başladı. Öyle olunca İşte ben bir Amerikalıyla denetim odaklı korku kültürünün ürünü birisi olarak evlenip, e, Kaliforniya'da doğmuş büyümüş özgür bir kadınla etkileşim içerisinde yavaş yavaş çok acı çektim ve acı çektirdim. Sonunda farkına vardım ki ya ben kötü bir insan değilim ve benim gibi <laughs> insanlarla dolu benim ülkem. Kötü insanlar değiliz. Fakat farkında değiliz. O zaman benim kararım şu oldu. Madem ki hayatımda farkına varma şansına sahip oldum, ben de öyle bir şekilde anlatayım ki diğer insanlar da farkına varsınlar, ona göre karar versinler. Değişip değişmemek onlara bağlı. Ama hiç olmazsa farkına varsınlar. Bilmek farklı, farkında olmak farklı. Farkında olduğun zaman algılamanı etkiliyor. Anlam verme sistemini etkiliyor.